Bir İscehisar hayal ediyorum. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Sevginin, kardeşliğin diyarı olsun. Bir İscehisar hayal ediyorum. Ne zengin, ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Bir İscehisar hayal ediyorum. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, olursa bir şikayet ölümden olsun. Sayın Vekilim, Sayın MYK üyem, Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, Ocak Başkanlarım, saygıdeğer misafirler, değerli dava arkadaşlarım ve çok sevdiğim, aranızda yaşamaktan mutlu olduğum İscehisarlı hemşehrilerim. Hepinizi en samimi duygularımla Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Yüce Yaratan'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Davetimize uyarak seçim irtibat büromuzun açılış törenine katılmanız bizleri onurlandırmıştır. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer misafirler, kıymetli hemşehrilerim, 30 Mart 2014 günü yapılacak olan seçimlerin İscehisar'ımıza, İscehisarlı'ya, memleketimize ve Necip Türk milletine hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını Yüce Yaratan'dan niyaz ediyorum. Memleketini karşılıksız seven insanlar olarak kutlu bir yola çıktık. Bu yolda niyetimiz, akıbetimiz de hayır olacaktır. Akıbeti de biz hayır olarak görüyoruz. Güçlü bir ekip oluşturduk. Çok sevdiğimiz İscehisar'ımıza hizmet etmek istiyoruz. İscehisar'ın yıllarca kırılamayan makus talihini kırmak istiyoruz. Yapacağımız hizmetlerle İscehisarlı'yı mutlu etmek, Ve bu hizmetler sonucunda siz değerli hemşehrilerimizin hayır dualarını almak istiyoruz. Şeyh Edebali diyor ki, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz de bu düsturdan hareketle İscehisarlığı yaşat ki İscehisar yaşasın diyoruz. Her yerde ifade ettiğim gibi biz bu yolu, bu seçim sürecini hayırda yarış olarak görüyoruz. Saygıdeğer misafirler, ne kadar şanslı bir başkan adayım ki çok değerli arkadaşlarımdan oluşturduğumuz güçlü bir ekibim var. İscehisar'a hizmet aşkıyla yola çıkan bu ekibi sizlere takdim etmek istiyorum. İlçe başkanımız, eğitimci Sayın Seydi Yaman. Sayın Hocam buraya davet ediyorum. İl Genel Meclis adaylarımız, sanayici Sayın Talat Tetik ve emekli Metin Tokdemir. Onları da buraya davet ediyorum. Belediye meclis adaylarımız, kontenjan adayımız, maden mühendisi Sayın Erdal Gümüş, mali müşavir Sayın Zekeriya Okyar, sanayici Sayın Bahri Dikmen, sanayici Sayın Muharrem Çakmak, sanayici Sayın Münir Çibik, sanayici Sayın İbrahim Şen, sanayici Sayın Ceylan Pektaş, sanayici Sayın Osman Çelebi, sanayici Sayın Ertuğrul Özsarı, esnaf Sayın Ahmet Çağlar Erkan.
Kıymetli misafirler, belediye halkına hizmet sunan bir kurumdur. Hizmetin sunulması da ekip işidir. Bu ekip İscehisar'ı hak ettiği yere taşıyacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. İnanıyorum ki İscehisarlı da bu ekibi hak ettiği yere taşıyacaktır. Bundan da ekip olarak, parti olarak biz eminiz. Ekip olarak bir sloganımız var. İscehisar için kenetlendik. Tek niyet İscehisar'a hizmet. Biz İscehisar'ın hizmetkarı olmaya talibiz. Ekibimizdeki her arkadaşım kendi işini layıkıyla yapan, toplumda kabul gören kişilerdir. Hani bir söz var ya, ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diye. Yani kişilerin kendi işlerindeki başarılarına bakın ve ekibimizi öyle değerlendirin. Biz İscehisar'ı, İscehisarlı'yı çok seviyoruz. Kardeşçe bir seçim süreci geçirmek istiyoruz. Seçim süreci boyunca ve seçimden sonra hiçbir siyasi partiyle, hiç kimseyle hiçbir problemimiz olmayacaktır. Bu konuda da diyoruz ki biz gelmedik kavga için, bizim derdimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geliyoruz. İscehisar'a hizmet için geliyoruz. Geliyoruz diyorum çünkü bu seçimi Allah'ın izniyle kazanacağız. Layık olduğunuz şekilde yönetilirsiniz emrini veren Yüce Allah bizimle beraberdir. Kalplerimizi biliyor ve yönetime bizi layık görecektir. Allah'ın izniyle geliyoruz diyorum çünkü bu memleketi, bu memleketli olan İscehisarlılarla birlikte istişarelerle yöneteceğiz. İstişareden pişman olmaz diyen iki cihan perveri Peygamberimiz yolunda yürümek istiyoruz. Geliyoruz diyorum çünkü adaletli bir yönetim vaat ediyoruz. Adalet timsali Hazreti Ömer'in yolunda yürümek istiyoruz.
Geliyoruz diyorum çünkü Kürşat Ata'dan bugüne dek şanlı bir tarih oluşturan ecdadın izinde yürüyoruz. Biliyoruz ki ulu kocaların, aksakallıların, erenlerin, evliyaların ve siz değerli İscehisarlı hemşehrilerimin duaları bizimle beraberdir. Saygıdeğer misafirler, çok kıymetli İscehisarlı hemşehrilerim. Memleketimiz için hayırlısı yönünde dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, Mevlam bizleri mahcup etmesin. O yönde de çok dua etmeniz gerekir. Bunun yanında fiili duaya da ihtiyacımız var. Sizlerden istirham ediyorum. Sizlerden istiyorum. Ulaşamadığımız, halini hatırını sormadığımız hemşehrimiz kalmasın. Bize muhabbeti olan, bize muhabbet duyan tüm herkesi ziyaret edelim. Onların gönüllerini alalım. Son olarak Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin şu mısralarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif onu seyreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Evet, yaratan neylerse güzel eyler. Bu söze de eyvallah demek bizim boynumuzun borcudur. Tekrar en derin kalbi duygularımla ve yürekten gelen bir bozkurt selamıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum, saygılar sunuyorum ve diyorum ki bir İscehisar hayal ediyorum. Yaşamak, sevmek ile gönülden olsun. Olursa bir şikayet, olursa bir şikayet sadece ölümden olsun. Var olun, sağ olun, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir kaldır şöyle el ele. Hadi bakalım şöyle. Hadi.
Topla.